Bekler olmuş müminler. Gelişin müjdelemiş rahmeti. Dualar yarışır olmuş gecelerinde. Bereket zuhur etmiş her gelişinde. Şairler, sultanlar firakına dizeler yazmış. On bir aydır gideli biz de çekerdik hicran. Merhaba etti bizimle yine şehri Ramazan, diyerek şair Bahti gelişin muştulamış. Aylardan sen olunca ey şehri Ramazan, merhametli olmuş gönüller. Bereket taşmış sofralara ve kardeşlik yeniden hayat bulmuş bütün dünyada. Yıllardır olduğu gibi bu Ramazan'da da ihtiyaç sahiplerine kucak açacak, mazlumların yaralarını saracak, iyiliği yayacağız dünyanın dört bir yanına. Cömert ve kerem sahibi bir milletin fertleri olarak Ramazan-ı Şerif'in manevi iklimini yapacağımız yardımlarla zenginleştireceğiz. İhtiyaç sahiplerinin yüzlerinde tebessüm, kalplerinde umut ışığı olacağız. Birlik olacak, Ramazan'ın bereketini hep beraber yaşayacağız. Bu Ramazan birlikte bereketli olsun. Sadakataşı.